<laughs>
Beni çek lan.
Çekiyorum zaten, kemer alıyorum dayı.
Kamera al, bilgisayarı da yükle, bir izleyem aktardan.
Heh. Heh. Tamam.
Tamam mı?
Tamam dayı.
Ha. Oradan izleniyor zaten şeyin, dedelen şeyi var.
Tabi tabi. He. Dedeler Köyü biz dedik mi?
He, hemen çıkıyor.
Tamam. He.
Babam sigara içerken çekmişler çekmişler, boynu çekiyor.
Aşçı bize. Ha? Aşçı geldim teslim aldık yine burayı. Tek tek.
Allah kabul etsin İsmail amca.
Buyurun buyurun.
Buyurun.
Bugün ile ilgili bir görüşlerini aktarır mısın bize?
Aşçı var, bir tez var.
Tamam, sırayla gideceğiz işte, şöyle döneceğiz.
Ben şey dağıtıyorum. Hel, helva, cacık,
Ha, sen...
Bana bak ne teyze oğlu.
salata dağıtıyorum.
Aa teyze oğlum var benim.
Bugünün önemi nedir dayım?
Hayır yapıyoruz köyümüzde. En şerefli günümüz.
Mutluyuz, sevinçliyiz.
Mutluluk, sevinçli bir günümüz yani.
Allah kabul etsin dayım.
Allah kabul etsin. Hayırlı günler.
Evet Recep dayım, sen bir Dedeler Köylü olarak bugünün harında bize ufacık bir görüş yap bakalım.
Evet. Ya bugün biz sabaha kadar buradaydık. Mutluyduk yani. Yemek yaptık. Çölmekleri doldurduk. Tez oldu vardı aşçı.
Sırayla onlara da geleceğiz dayım.
Tabii geleceğiz.
Ha. Benim söyleyeceklerim bu kadar diyorsun.
Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Allah kabul etsin o zaman.
Teşekkür ederiz.
Ne demek, teşekkür bizden. Mehmet dayıya doğru gideyim ben şöyle.
Dolaş.
Yemekler aç bir. Recep dayı yemekler aç şöyle bir bakalım da. Bir de isimlerini say be bize.
Yemeklere bakın buyurun.
Bu pilavımız, nohutlu pilavımız.
Bu pilav. Nohutlu pilavımız.
Bu çorbam.
Tavuklu çorbamız.
Ne güzel. Bunlar güveçlerimiz.
Güveç, güveçlerimiz.
Güveçten, heh, güveç burada. Dur şöyle güvecimizi alalım.
Güvecimizi al.
Evet dur, yakınlaştıralım biz bunu.
Yaklaştır.
Bu Dedeler Köyü usulü
Ha?
Usulü güveç.
e, bizim güveçte yapılan, bizim tabirimizde çömlekte yapılan güvecimiz.
Tamam. Çektik çektik yani.
Ha, bu neydi dayı?
Bu da çorbamız.
Bu da çorbamış.
Tavuklu çorbamız.
Bu helvamız getir şuraya.
Helvayı göster.
Çekiyorum.
Namını her irmik helvamız.
Hamurdan, undan diye.
İrmik, irmik,
İrmik.
Un, irmik.
irmik.
He, irmik helvamız. Kim yaptı dayı bunu?
Yani buradaki arkadaşlar
He, hep beraber.
Ha, birlikte
Herkesin tuzu var diyorsun.
herkes elinde bir şey.
He.
Ekin aç.
Salatamız,
Bu da salatamız.
Evet.
cacığımız,
Cacığımız orada.
Ramazan dayım burada.
Ha, yakıştı kaçtı.
Ramazan dayı, bu,
Buyur.
Arif dayım da burada.
bugün ile, bu güzel gün ile seninle bir görüşlerini alayım ben. Nasıl bugünden memnun musun? Bugünün özelliği nedir? Bugün neden yapıldı? Siz Dedeler Köyü vatandaşı olarak bir aktar bakalım bize.
Bugün valla bugün güllük güleşlendik.
Ha, hayrımız var.
Ya neşeliyiz.
Kaç gündür kaç gündür yağmur yağıyor diye.
Tabii. Rahmet bol.
Bu hayırın yapmasının amacı ne? Niye mesela bu köyde her yıl Haziran ayının içinde bu hayır oluyor üç yıldan beri?
Yakın köylerden de yani
Ya
Ya bu kıyaslama olmaz bu şimdi Arif emmi.
görüşmek.
Kıyaslama daha önce de mesela öbür köylerde yapılıyordu fakat burada olmuyordu.
E buraya
ya olmuyor.
Ha mesela üç yıldan beri.
muhtarımızı muhtarımız değişti.
Yok Umut.
Ha, canım, canım bu işi.
Muhtar nerede?
Şimdi bu.
Hadi Arif emmi sen bu köyün eski adamları madem ben biliyorsun diyorsun hadi bakalım.
Ben bilmiyorum bir şey ya.
Biz cevabımızı alamadık.
Söylese burada duruyorlar.
Aa.
Cevapsızlar.
Sen senin burada görevin ne abi?
Güzel olacak. Sen söylesen.
Yemek pişirmek.
Ne yemeği yaptın sen?
Belki bende bir şey laf anlarlar da ben.
Göğeçleri yaptı.
Güveçler sana aitti.
Ha.
Ben kendi ellerimle yaptım diyor.
Ha.
Nasıl yaptın abi? Bize bir yapılışını anlatır mısın?
Şu göster işte tabii canım.
Ya gö göğeçleri gördüm çekti ya canım.
Şu göğüsler. Tabii.
Çekmekle olmuyor yapılışını.
Çekmedin.
Niye güveç yapıyorsun?
Sen söyledin.
Ben kazanda yapmıyorsun da niye çölmekte yapıyorsun?
Yıkattın içine.
Göğüs çölme daha şeysi göğüs daha güzel oluyor çölmekte.
Köyümüze ait bir yemek mi bu?
Evet.
İlk çıkaran kim bunu köyümüzde?
Buradan geçen ya yani böyle
Sen misin?
Evet.
Arif. Arif Yalçınkaya.
kenara gitsinler ya.
Biz sana tebrikler ediyoruz. Elin kolun dert görmesin.
Gerçek belli kaç kişi var.
Amin cümlemize.
Yüce Mevlam bir sonrakilere devam ettirsin inşallah.
Amin cümlemize.
Ya sinir oldum bundan oluyor ya vallahi.
İnşallah abim cümlemize.
Aşçımız.
Sinir oldum böyle
<clears throat>
Ben de yıkayacağım.
hemen kırıyor.
Ben de yıkayacağım.
Aşçı dayı.
Bulaşık yıkayacağım.
Ey kuzum.
Yıkasın Karagöz. Ora bak yol yol.
Nerelisin? Nereden geldin?
Ben bir şey demiyorum.
Bir ismini bize
Çekin lan.
Boş ver.
şöyle kiminle müşerref oluyoruz? Sen bak şehirde yaşıyorsun. Sen bunlara uzak kalmaman lazım bak. Sen Kemal iç içe olman lazım.
Tamam.
Bak Arif dayım ne biçim konuştu?
Konuş canım bir iki.
Sen daha tut yap.
Bir kelime konuştu.
Sen şimdi bu köyümüzün yemeklerini yapan, bu hayır yemeklerini yapan abi sizsiniz.
Evet.
İsminiz abi?
Şevket Yoldaş, aşçı.
Nerelisiniz abi?
Sima.
Simav'dan buraya yemek yapmak için geldiniz.
Evet.
Dediniz benim de bir katkım bulunsun.
Evet.
E senin görüşün ne abi bugün için? Bir aktar, sen bir dedelerli değilsin bak, yabancısın.
Ee, ha, evet.
Bugün hakkında bizim köyü nasıl buluyorsun? Perverliğini, misafirperverliğine.
Çok güzel misafir. Çok güzel yardımlı. Aa öyle olacak.
Yamuk yapan yok diyorsun.
Yok yok.
<laughs> Hadi bakalım, Allah kabul etsin bakalım.
Yamuk yapayım. Hadi sağ ol. Hadi oğlum hadi güle güle.
<laughs> Mehmet dayı ben sana geleceğim.
Vay lan.
Aha!
Ne bakayım?
Git git.
Ben bekle gideceğim hadi gene.
Ben buradan sabah.
Öyle değil oğlum.
Mehmet Demir Aksar'dan geldi. Kendi köylerimiz asıl köylerimizdendir. Abi bugün için dünden beri sen buralardasın. Ben seni gördüm.
Ben dün dün akşamdan beri yemek pişiriyorum.
Heh.
Tamam mı?
Evet.
Bu yardımcıyım yani daha Türkçesi. Şu anda devam ediyoruz ve köyümüz devamlı tutkundur birbirine.
Yardımlaşmayı çok severler. Heh.
Bugün için ne söyleyeceksin abi? Memnun musun mesela bugün?
Heh. Memnun, şu anda memnunum.
Abi bunun devam etmesini istiyor musun abi?
Devam etmesini istiyorum. Her sene yapılsın.
Yani bir kaynaşma oluyor, bir topluluk oluyor, görmetler oluyor, tanışıyorsun.
Tabii tabii tabii. Her tanışıyoruz, tanışıyoruz. Köylüler bir yerden toplanıyor.
Evet.
Yabancılar hepsi toplanıyor. Burada birlik, beraberlik içinde çok güzel oluyor.
Birlik, beraberlik. Oldu, teşekkür ederim dayı. Allah kabul etsin.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Hatice, yakın montaj yapalım mı?
İstemeyin diye.
Dur, yok ben ondan kıyına da gideyim. Evet. Sevgili dedeler, köyümüzün değerli insanları. Dışarıdan gelenler hoş geldiniz.
Efendim.
Kaymakamım da buradamış ben. Evet Derman Bullah. Köyden gideli sen bayağı oldu.
Efendim. Ha.
Gittin gideli köyümüze değişme var mı?
Vallahi hiç bir değişme yok, daha gerileme var. İnsanlarımız kaybolmuş.
İnsana o muhtemelen göç çok oluyor.
İnsanlarımız hiç kalmamış.
Bunun sebebi işte köyün bazı şeylerin yetersiz olması. Bazı...
Yollarımız hiç yapılmamış.
<laughs> Konuş bakalım kötü lan ki.
Kötülemiyorum. Doğrusunu söylüyorum. İnsanlarımız hep kaybolmuş. Nereye gitti bu insanlar?
Sen bak Aksar'dan geldin bu güzel iç, gün için.
Tabii ki bu hayırlı gün için.
Evet. Nasıl, memnun musun şu ana bir bir katılımın nasıl geçen senelere rağmen?
Allah kabul etsin. Çok memnunum şu an. Şu an köylümü görüyorum. Geçen sene gelmemiştim maalesef. Yalan söyleyemem. Köylülerimi görüyorum. Mutlu oluyorum. Hayır yapıyorlar. Ne mutlu bize.
Eskileri tazeliyoruz değil mi?
Eskiler yeniliyorlar.
Tarlalarıma, bahçeme bakıyorum buradan de.
Kızıma çevirdim.
<laughs> Evet Hatice. Ya sen balık kaçmaya, sen balık yapmaya.
Yaptır yaptır. Konuştur.
Evet Hatice Hanım.
Buyurun efendim.
Aksarlı kökü Dedeler Köylü güzel kız, Aksar'ın meşhur güzel kızı.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Senin de bir görüşlerini alalım bu güzel gün için.
Vallahi muhtarımızı tebrik ediyorum bir kere.
Ne için?
Bu ikinci, birincisinde çok gelmek istedik ama gelemedik. Üç mü? Ben iki biliyorum. Birine gelmedim. Bu o zaman üçüncüsüne geliyorum ben. Tek sıkıntı yollar herhalde.
Evet, yollardan biz de şikayetçiyiz.
Arabayla geldik biraz. Kalıyordum, uçurumdan uçacaktım. <laughs> Ama şu hayır, insanlar çok iyi.
Sen bayağı ufak yaşta gittin buradan.
İlkokul ikide gittim.
O gündür, bugündür insanlarda değişme var mı? Ha, bir topluluk olarak.
Hoş geldin, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sabahlar getirdin.
Sarmam bir hadi.
Ne yapıyorsun?
İyiyim, sen nasılsın?
Hadi kuaför alalım.
İyiyim, seni görmeye geldim.
E, aferin.
<laughs>
İyi misin?
İyi, sen nasılsın? Evet sevgili Kara F M Remzi dayım.
Karafe de burada bak.
Karadayım.
Evet, Karadayım.
Karadayım konuştur işte.
Ne konuş?
Evet Remzi dayım.
Karafe'si konuşsun diyor ya kardeşim bak.
Köyün Dur bir, bir dakika, bir dakika ben sorayım.
Sor.
Köyün eskilerinden şu anda benim yanımda sen varsın.
Tamam.
E bugün kooperatif başkanlığı yaptım, muhtarlık yaptım ve bütün bu tür organizasyonlarda hep ön planda gördüm ben seni, ben bir es Dedeler Köylü olarak.
Evet.
E bugün de mesela burada koşturuyorsun, geçen sene de koşturdun, ondan önceki sene de koşturdun. Mesela köylerin bu katılımını nasıl buluyorsun?
Çok güzel.
Mesela her geçen yıla rağmen bu sene daha nasıl veya ondan önceki sene bir öncesini aratıyor mu, kayıp mı var, çoğalma mı var?
Vallahi geçen sene geçen senekinden daha mı acaba kalabalık gibi geliyor bana. Şu anda bayağı bu sefer de erken oldu gibi biraz daha. Şeye bakınca azıcık kalabalık iyi. İnşallah daha kalabalık olur. Geçen sene de kalabalık. Güzel yani.
Hani bir, bir geçen yıl, bir gelen yıl arasında fark ne?
Geçen yıl e, daha öncekinden daha iyiydi.
Evet.
Şimdi bu sene sonu, sonunu görmeden bir şey diyemem.
Bu yıl daha iyi.
Bizim şöyle dışarıdan baktığımıza göre hani geçen yıl, ondan önceki yılda geçen yıl daha çoktu. Bu sene de hani dışarıdan gelmeyenler, iki ayda gelmeyenler bu sene geleceğim diyorlar. Demek ki bu nedir?
Daha kalabalık olmak demektir.
Ne yapmamız lazım bizim köy için?
Sevincimizden uçmamız lazım. Daha her sene böyle olduğu için. Yani biz her zaman da
Sürekli yenilemek lazım de.
Bize bir mesaj iletebilir misin Dedeler Köylü olarak?
Köyümüzü güzel.
ne gibi?
Mesela dersin ki birlikten, beraberlikten kopmayalım.
Tabii.
Onun gibi.
Hemen. Şimdi be kardeşim Mevlüt.
İsim verme. Ben...
Şimdi bizi <laughs> yalnız bırakmadığınız için hepinizden ilk önce ayrı ayrı teşekkür ederim.
<laughs>
Yani her e, Balıkesir'inden, Bursa'sından, İzmir'inden, İstanbul'undan ve Kütahya'sından vesaire bütün Eskişehir'den,
Evet, evet. Eskişehir'inden.
Akhisar'ından.
Aksar'ından, nereden ne varsa yani. Her, hepsi bütün köyümüzden gitme ve daha başka köylerden de yanlarında arkadaşlarının katılım çok güzel. Ben buna çok çok sevindim ve
Birlik beraberlik her yıl artıyor diyorsun.
artıyor. Şimdi tabii e, inşallah önümüzdeki günlerde tabii e, bu yağmur yağıyor diye hayır yapmamak gibi şeyler görünüyor. Şimdi diyorlar ki bu sene de yapam da yeni sene yapmayam.
Olmaz.
Şimdi biz de diyoruz ki
Bu başlamış olmaz.
He.
bu hayır mesela Allah kabul etsin. Her sene devam etsin.
Evet. Dayı ben de şunu söyleme. Bu işler hani böyle ni maddiyata bakıyor, ni maneviyata bakıyor. Bu işler ben diyorum tamamıyla gönül işi diyor.
Gönül işi para denkleşiyor ya.
Ha. Ha, her şey olur. E yeter ki önemli olan ona karar kılmak değil mi?
Yani tabii. Şimdi mesela gördün akşam şurada e, ikilere kadar buradadık yani. Ha.
Evet, evet.
Ben dörtte gittim dayı buradan.
Elimizden elimizden geldiği kadar şu köyde e, biz de eskilerden olduğumuz için, her şeyi bildiğimiz için hani muhtarları da yalnız bırakmamak için.
Evet. İşte ben sen...
Biz yalnız kaldık.
Heh, tabii.
Çok e, üzülüyorum yani.
Ya bu köyde en tecrübeli kişi sensin.
He, ben de e, her zaman için şunu söylemişimdir. Köyümüze sahip çıkmak.
Evet.
Yani bana kalıcı değil bu.
Evet, çok güzel bir konu dayı. Yani. Yani.
Yarın o da gidici ama kim gelir?
Evet.
Köyden göçüyorum
Bakarsın
Her zaman
demek.
tekrar döner dolaşır da kendi köyümüzden gidip de iki seneden beri, ilk sene değil yalnız bak.
desteklememiz lazım.
İki seneden beri katılmana Allah bin kere razı olsun. Yine önümüzdeki senede katılmana bekliyorum.
Elimizden gelen arkamıza koymayın diyorsun.
He. Gomayın diyoruz. Tabii e, dışarıdakiler destek çıkarsa biz buradan destek çıkarız.
Ha.
Çıktığımız yani çıkmamız da her zaman için herkes de biliyor çıkacağımızı.
Evet.
Ama dışarıdan da bir sizlerin de yardım olduğu zaman daha daha sevinçli oluyor.
Mesut oluyoruz diyorsun. Evet.
E biz burada e, üç beş muhtar e, ve e, imamlar vesaire ihtiyarlar da işte birkaç kişi çok sevinçli olanlar var. Ama sevinçsiz olanlar da var. İçimizde.
Neden?
Bunları ne olarak değerlendiriyorsun dayı sen?
Ya ben bunları tabii olacak yani illa ki ne ya illa bu her yerde bu sadece bizim buraya mahsus değil.
Ya illa ki olur yani. Ha.
Bu bütün köylerde bu şeyler oluyor.
Bak dayı ne yaptı orada kalabalık var, illa baktın gırdadı.
Bunu konuşturdun hatta takım konuşturacağım bakalım sen kardeşi.
Değil mi?
Yürü.
Tamam konuştururum ama hepsini konuştururum.
Bir dakika.
Dur.
Şimdi
Böyle bir bir gibi öttürüyor.
bak inşallah amin.
otuz yaşında da geliriz inşallah.
İnşallah. Şimdi daha siz bizden ne bekliyorsanız biz yardımcı her zaman için yanınızdayız.
Oldu dayım. He. Tamam sağ ol var ol.
Köyün D J efsane kardeşim.
Demek öyle demek öyle.
<laughs> Anladın mı? Bu e, Karaefe biliyorsun Karafe'yi.
Tamam sağ ol var ol, Allah kabul etsin. E, Karafe'yi de biliyoruz, bilmez miyiz ya?
Evet. Karafe'nin kim olduğunu bazıları bilmeyebilir.
Yavrum.
Deriz deriz teyzem, ne demek?
Ama
Oo, dün gördüm niye geçmedin sen?
ileri doğru işi sürdüreceğiz yani inşallah.
Tamam.
Eski muhtar, yeni muhtar.